Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Konumuza devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde enzimleri anlatmıştım. Şimdi enzimlerin çalışma hızını etki eden faktörlerle devam edeceğim. Yani aslında konunun devamı. Enzimler bizim olmazsa olmazımız, çok önemlimizdi. Tabii ki enzimlerin çalışma hızını etki eden faktörler de bizim için çok çok önemli olacak gençler. Dijital ders notlarının linki açıklamalar kısmında var. Oradan satın alarak takip edebilirsiniz. Tonguç mağazaya yönlendirecek sizleri. Şimdi enzimlerin çalışma hızını etki eden faktörler dediğimiz zaman öncelikli olarak tabii ki hatırlamamız gereken bazı durumlar vardı. Enzimler olmazsa olmazımız neden? Çünkü metabolik tepkimelerimizde enzimler görev yapıyor. Enzimler tepkimeye girerek aktivasyon enerjisini ne yapacaklardı? Düşüreceklerdi gençler. O yüzden hemen düşürürü yazayım. Tepkimeyi ne yapacaklardı? Hızlandıran moleküllerden bahsediyorduk. Tepkimeden hiç bozulmadan çıkar, tekrar tekrar kullanılır demiştik enzimler için. Hatta çay kaşığı örneğine benzetmiştim. Çay kaşığı gibi enzimi düşünebilirsin demiştim. Tepkimeye girdi, aktivasyon enerjisini düşürdü. Tepkimeyi hızlandırdı. Tepkimeden hiç bozulmadan çıktı. Tekrar tekrar kullanılabildi. Yani farklı farklı bardaklarda yine iş görebildi. Enzimlerin çalışma hızını etki eden faktörlerden birincisi bizim için sıcaklık olacak. Sıcaklığın iki yönlü etkisinden bahsedeyim. Birincisi proteinler için ne dedim? Yüksek sıcaklıkta yapıları bozulur, denatüre olurlar dedim. Tabii ki enzimlerde protein yapılı olduğu için yüksek sıcaklıkta yapıları bozulacak. Mesela sana tüpler verecek. Tüplerin altında 70, 80, 90 santigrat dereceleri görüyorsan geçmiş olsun. Artık o enzimden hayır gelmez. Yani yüksek sıcaklık enzimlerin yapısını bozar. Tüpü 80 dereceye kadar ısıtmış, sonra işte oda koşullarına getirmiş. O tepkime gerçekleşmez. Ama düşük sıcaklıklarda aynı proteinlerdeki mantık, enzimlerin yapısı bozulmuyor. Mesela sıfırda eksi santigrat derecelerde tuttuğu enzimler çalışmaz. Yavaş yavaş o tüpü ısıtıp oda sıcaklığına getirirse enzimlerin yapısı bozulmadığı için tepkime gerçekleşebilir gençler. Unutmuyorsun, yüksek sıcaklıkta bozuluyorlar, düşük sıcaklıklarda donuyorlar. Düşüğün geri dönüşü var ama yükseğin geri dönüşü yok diye aklında tutacaksın. Bunun haricinde her enzimin çalışabileceği optimum sıcaklık değeri var. Maksimum, minimum, optimum. Optimum ne demek? En ideal değerden bahsediyoruz. Tabii ki canlıların verdiği tepkiler sıcaklığa farklı olabilir. Bilmem ne canlısında optimum sıcaklık 25 santigrat dereceyken bilmem ne canlısında 10 santigrat derece olabilir gençler.
O yüzden de enzimlerin en iyi çalıştığı sıcaklığa optimum, ideal sıcaklık diyeceğiz. Optimumun altı da olumsuz olacak, üstü de olumsuz olacak. Tabii ki enzimlerin sıcaklığa karşı da belli bir toleransı olacak. Tolerans aralığı içerisinde tepkimeyi gerçekleştirebilecekler. Unutmuyorsun, iki tane durumdan bahsettim. Yüksek sıcaklıkta bozuluyor, düşük sıcaklıkta iş yapmıyor, donuyor. Bir de optimum, ideal sıcaklık var. Her enzim için bu değer birbirinden farklı olabiliyor. Mesela insan vücudu 36,5-37 santigrat derece. O zaman bizim vücudumuzdaki enzimler için optimum sıcaklığa 36-37 diyebiliriz. Ama ne bileyim bir kaktüs için bu değer 36 olmayabilir gençler. Devam ediyorum. Mesela hemen düzeneye bakalım. Bir bilim insanı yanda hazırladığı deney kaplarının içerisine belirtilen maddeleri ilave ediyor. Bir süre sonra kaplara uygun sindirim enzimleri ekleyerek gözlem yapıyor. Hangisinde tepkime gerçekleşir, hangisinde gerçekleşmez tarzında soru geldi. Mesela buraya nişastayı koymuş, 35 santigrat dereceyi vermiş. Tepkimenin gerçekleşebilmesi için 30, 35, 40 santigrat dereceler idealdir gençler. Burada tabii ki tepkime gerçekleşecek. Nişastayı hidroliz eden enzimi verdi. Tüm koşullarda olumluysa bu tepkime gerçekleşecek. Nişasta neye dönüşecek? Glikozlara dönüşmüş olacak. Çünkü yüzlerce glikoz bir araya gelip nişastaya dönüşüyordu. 85 santigrat derece geçmiş olsun. Bu tüpü tekrardan 30'a indirdiğini anlatmış olsa bile bu tepkime gerçekleşmez. Enzimlerin yapısı bozulur. Enzimler yapısı bozulduğu için proteinleri parçalayamaz. Bu tüpte tepkime gerçekleşemez. Ama trigliseritin olduğu tepkime 35 santigrat derece, uygun enzimi koydu. Tabii ki burada tepkime gerçekleşebilir. Buradan yağ asitleri hatırlatmak için söylüyorum. Trigliseritlerin yapısında yağ asitleri vardı. Bir de gliserol dediğimiz moleküller vardı. Buradan başka konuyla bağlayayım. Daha önce karbonhidrat, yağ, proteinleri anlattım gençler. Bazen böyle tüplerin içerisine karbonhidrat, yağ, protein koyuyor. Mesela nişasta, protein, trigliserit koydu. Hangisinde kaç çeşit monomer açığa çıkar? Çoktan aza doğru sıralayınız falan tarzında sorular yazıyorlar. Bir kere nişastayı parçaladığın zaman glikozdan başka bir şey açığa çıkmaz. Yani tek çeşitten bahsediyoruz. Protein diyelim ki uygun koşullar var, parçaladın. 20 çeşit canlı vücudunda görev yapan amino asit var. Yani bir çeşit demeyeceksin, çok çeşit diyeceksin orada. Trigliseritlerde 3 yağ asidi bir gliserolden meydana geliyordu.
3 yağ asitinin de farklı olduğunu düşünürsem bir trigliserit parçalandığında 3 farklı yağ asidi olsa bir de gliserol olsa 4 çeşit veya tüm yağ asitleri aynı olsa bir de gliserol olsa 2 çeşit. Genelde çoktan aza doğru sıralamanızı istiyor. O yüzden amino asitleri bir olarak kabul etmeyeceğini unutmaman lazım. Bunun haricinde yine karbonhidrat, yağ, protein koyuyor. pH ile ilgili soru soruyor. Hangi kaptaki pH değişir diyor. Birincisi glikoz açığa çıktığı zaman kapların pH'ında herhangi bir değişiklik olmaz. Ama trigliseriti parçalarsan yağ asidi çıkıyor. Asidik bir şey çıktığı için pH düşer. Proteini parçaladın, açığa amino asit çıkıyor. Kaptaki pH düşer gençler. Yani glikoz kabın pH'ını etkilemiyor. Arada oraya da dokundurmuş olayım sorularda görürseniz. Enzimler protein yapılı, yok yüksek sıcaklıkta yapıları bozulmuş olacak. Biberon örneğini vermiştik. Bebişin biberonunu dezenfekte etmek istediğimiz zaman veya elimdeki bir şeyi tabii müsaitse dezenfekte etmek istediğim zaman ne yapıyoruz? Yüksek ısıya maruz bırakıyoruz. Aslında bunu pis yapan şey üzerinde bulunan mikroorganizmalardır. Ben yüksek sıcaklığa maruz bırakırken tabii ki buradaki mikroorganizmaların protein yapısını bozmuş oluyorum. O yüzden de onu öldürmüş, yani bunu steril hale getirmiş oluyorum. Mesela ben üniversite öğrencisiyken hastane biyoloji mezunuyum ya, hastane laboratuvarlarında staj yapardım. Ne yapıyorlar orada? Mesela demir bir çubuk var. İdrarın içine batırıyorlar. Kültür ortamına ekiyorlar. İşte idrarda hangi bakteri var onu tespit edecekler. Ekim yapıldı, bunu kaldırıyorlar. Başka bir hastanın idrarı geldiği zaman demir çubuğu her seferinde çöpe atıp yenisini bulacak halimiz yok. Demir çubuğu gidiyorduk, ateşe tutuyorduk. Ateşe tuttuğun zaman demir böyle kıpkırmızı bir hale geldiği zaman steril oldu deyip böyle işte soğuttuktan sonra başka bir idrara batırıyorduk gençler. Yani demiri böyle kıpkırmızı hale getirdiğim zaman yüksek sıcaklığa maruz bıraktım. Burada bulunan zaten bakteri makteri ne varsa hepsinin proteinini, enzimini bozdum. Bu artık steril bir halde olacaktır diyeyim. Buradan devam edeyim pH derecesine. Yine sıcaklıkla aynı mantık. Enzimlerin çalışabileceği optimum pH dediğimiz ideal bir pH derecesi var. Enzimin çeşidine bağlı olarak altı da olumsuz, üstü de olumsuz olacak. Mesela insan vücudunda mide asidik bir ortam. O zaman midedeki enzimler asidik pH'ta optimum verimle çalışacaklar. Ama midenin bağlı olduğu ince bağırsağın bazik pH'a sahip. İnce bağırsağımızda ise bazik ortama uyum sağlamış enzimler görev yapabilecek gençler. Mesela pepsin midemizde görev yapan bir enzim 1,5-2 optimum olarak vermiş. Tripsin ise ince bağırsağımızda görev yapıyor. Ortalama işte 7,5-8'ler civarı onun için optimum oluyor.
Ama başka bir enzim için başka bir değer olabilir. Şu cümleme düşmeyin. Diyorum ki enzimlerin tamamı insan vücudunda pH nötr iken optimum verimle çalışır. Yok öyle bir dünya. Bazıları mide gibi asidik ortam sever, bazıları ince bağırsak gibi bazik ortam sever. Unutmayacaksın. Geliyorum suya. Şimdi enzimlerin çalışabilmesi için de ortamda mutlaka su olması gerekiyor. Yaklaşık %15 civarında, 18 civarında su olması lazım. Su yoksa enzimler çalışamaz. O yüzden de yüzde mesela şuraya 15'i basmış olsam 15'in altında enzimler çalışamayacak. 15'in üstüne çıktığı zaman enzimler çalışmaya başlayacak. Basayım suyu, basayım suyu devamlı hızlı çalışsın diye bir şey yok. Bir yerden sonra da tabii ki değer sabitlenecek gençler. Aslında bunu günlük hayatımızda çok fazla derecede kullanıyoruz. Mesela gıdaları kurutarak saklatıyorlar. Gıdaları kurutarak saklamamızdaki mantık şuradan geliyor. Mesela atıyorum bu patlıcan. Patlıcanı kurutmadığın zaman patlıcanı gittin tezgahın üstüne bıraktın. Patlıcan besin değeri taşıdığı için havadaki mikroorganizmalar içinde besin değeri taşıyor. Geliyor mikroorganizmalar üstüne konuyor. Belli bir sayıyı aştıkları zaman aa patlıcan bozulmuş deyip çöpe atıyoruz. Ama ben patlıcanı kurutursam patlıcandaki suyun tamamını uzaklaştırmış oluyorum. Yine havadaki mikroorganizmalar geliyor bu patlıcanın üstüne konuyorlar. Ama çok detaya girmeden şöyle söyleyeyim. Mikroorganizmalar çoğalacak, metabolik aktivite gösterecek suya kavuşamıyor. Kavuşamadığı için de çoğalıp o patlıcanın üzerinde bozulmayı sağlayamıyorlar gençler. Yani aslında bir şeyleri kurutmaktaki amaç onları bozulmamasını, mikroorganizmaların kullanamamasını sağlamaktır. Ya da şöyle de düşünebilirsin. Tohumları çimlendirmek için suya koyuyoruz. Mesela evdeki fasulyeyi suya koyduğun zaman bir süre sonra çimlendiğini görürsün. Tohumların çimlenmemesinin sebebi tohumların kuru olması, suyunun olmamasından kaynaklanır. Su olmayınca enzimler çalışmıyor. Enzim çalışmayınca da tohum çimlenme aktivitelerini gerçekleştiremiyor. Ne zaman ki ben işte tohumu ıslak pamuğa ya da suya koydum. Amaç pamuk orada ıslaklıktır aslında, sudur. Enzimlerin çalışabileceği ortamı yaratmış oluyorum gençler. Devam edelim enzim substrat miktarıyla. Şimdi enzimle substrat birbirine uyum sağlayacak. Sen tepkimeye enzimi basar, substratı basar, enzimi basar, substratı basarsan tepkime devamlı olarak artar tabii ki. Yani enzim substrat miktarını devamlı olarak arttırırsan tepkime hızı da devamlı olarak artacak. Ama sen enzim miktarını sabit tutuyorsun, substrat miktarını sürekli arttırıyorsun. Mesela senin 5 tane enzimin var, 2 tane substratın var. 2 tane substrat 2 tane enzime bağlanıyor.
Sen substrat miktarını arttırırsan üçüncü de bağlanır, dördüncü de bağlanır, beşinci de bağlanır. 5'e 5 bağlandıktan sonra nereye artacak bu tepkimenin hızı? Tabii ki artamaz. O yüzden sen enzim miktarını sabit tutarsan 5, substratında 2 idi, arttırmaya başladın. 3, 4, 5'e geldin. 5'ten sonrası nasıl devam edecek? Sabit hızda devam edecek. 5 enzim, 5 substrat. Bunlar ürüne dönüştü. Yine 5 tane, yine 5 tane, yine 5 tane olduğu için belirli bir hızda devam edecek gençler. Ama sen enzim miktarını arttırırken substrat miktarını sabit tuttun. Substratın bu sefer 5 tane. Enzim miktarı artıyor. Bu substrata bağlandı, buna bağlandı, buna bağlandı, buna bağlandı, buna bağlandı. Bunları artık ürüne dönüştürdü. Tabii ki önce tepkime hızlanacak ama substrat bittiği zaman tepkime sıfırlanmış olacak. Burada devamlı 5 tane sabit substratım var. Bittikçe koyuyorum, bittikçe koyuyorum, bittikçe koyuyorum gibi düşünebilirsin. Sabit hızla devam ediyor. Burada ise sadece 5 tane vardı. Tepkime gerçekleşti, ürüne dönüştüler, tepkime bitti. Yani tepkime hızı da sıfırlanmış oldu diyeyim. Buradan da hemen substrat yüzeyiyle devam edeyim. Enzimler substratının dış yüzeyinden etki etmeye başlıyorlar. O yüzden de sen ne kadar küçük parçalara ayırırsan enzimin etki edebileceği o kadar alan yaratmış oluyorsun. Mesela midemde parçalama işini gerçekleştireceğim. Mideme bir tane besin gönderdim. Enzimler dış yüzeyinden etki etmeye başlayacaklar. Ağzımla ne kadar çok çiğnersem, o besini ne kadar küçük parçalara ayırırsam substratın etki edebileceği, daha doğrusu enzimin etki edebileceği o kadar çok alan yaratmış olurum. O yüzden substrat yüzeyi arttıkça tepkime hızı da devamlı olarak artar diyebiliyoruz. Geleyim aktivatör maddelerle inhibitör maddelere. Aslında kelimelerden çıkartırsın. Aktivatör madde tepkimeyi hızlandıran maddelerdir. Yani enzime iyi gelen maddelerden bahsediyoruz. Enzimlerin çalışma hızını etki eden faktörler. Mesela bir önceki dersimizde demiştim ki sonunda ojen eki olan enzimler inaktiftir. Mesela pepsinojen. Pepsinojen inaktif bir enzim, hidroklorik asitle birleştiği zaman aktifleşiyor, pepsine dönüşüyor. O zaman hidroklorik asit burada aktivatör bir madde olacak. İnhibitörler ise tepkimeyi durduran veya yavaşlatan maddelerdir. Mesela ağır metaller. Örnek vereyim. Senin bir tane enzimin var, X enzimi. Yardımcı kısmı da normalde sodyum. Sodyum geliyor, yardımcı kısım olarak bağlanıyor. Bu enzim iş yapıyor.
Tepkimeyi gerçekleştiriyor. Vücudumuza ağır metal aldığımız zaman civa, arsenik, kurşun gibi bunlar gider yardımcı kısımlara sodyum yerine bu bağlanır. Sodyum yerine gidip civa bağlandığı zaman artık o enzim substratıyla uyumlu değil. Tepkimeyi gerçekleştirmiyor. Bu ağır metaller de enzimlere bağlandığı zaman tekrar ondan kopmuyor. Bir süre sonra senin vücudunda enzimler iş yapamaz hale geliyor. Ölüme kadar gidebiliyor gençler. Keza hayvan zehirleri de aynı şekilde geçerlidir. Bunlar enzimlerin yapısını bozarak artık tepkimeyi gerçekleştirmemesini sağlamış oluyorlar. Hemen bir tane örnek göstereceğim. Gençler, bu soruyu çözeceğim ama bu sorunun üstünden anlatmak istediğim bir şey var size. Enzimlerle ilgili en çok yapılamayan kalıp şu. Şimdi hidrojen peroksit denilen H2O2 dediğimiz bir molekül var. Tepkimeler sonucunda vücudumuzda oluşuyor. Genellikle karaciğerimizden de katalaz adı verilen bir enzim sentezleniyor. Bunu zararsız su ve oksijene dönüştürüyor. İyi ki katalazımız var. Tepkimenin çok hızlı gerçekleşmesini sağlıyor. Şimdi bu tarz sorular karşımıza çıktığı zaman neyi karıştırdığınızı en başta söyleyeyim. Burada enzim kim? Katalaz. Substrat kim? H2O. Bazen diyor ki mesela buradaki gibi karaciğerin yüzeyini arttırdı. Substrat yüzeyi arttığı için tepkime hızlanmıştır diyor. Hayır, karaciğer burada enzim. Substrat olan H2O2'dir. Hemen soruya bakıyorum. Yukarıda verilen kaplardan birincisine kuşbaşı, ikincisine doğranmış, birincisine kuşbaşı doğranmış karaciğer, ikincisine bütün karaciğer, üçüncüsüne ezilmiş karaciğer eşit miktarda ilave edilmiş. Her kaba eşit miktarda H2O2 konulmuş, belirtilen şartlarda belli bir süre beklenmiştir. Karaciğerde bulunan katalaz enzimi de hidrojen peroksidi su ve oksijene dönüştürür diyor. Buna göre kaplarda oksijen miktarının çıkış hızı hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi ezilmiş karaciğerin olduğu kapta tepkime daha hızlı gerçekleşir. O yüzden oksijen çıkışı en fazla 3 numaralı kaptadır. Sonra parça karaciğerde enzimler daha çok aktivite gösterebildiği için oksijen çıkışı orada olacak. Bütün karaciğerde en aza kalacak. Yani bu soruyu ne olarak işaretledim? 3, 2, 1 olarak işaretledim ama geçmiyorum. Şimdi ben bu soruyu öncüllü yazsaydım öncüllere diyecektim ki 3. kapta oksijen çıkışının daha fazla olmasının sebebi substrat yüzeyinin artmış olmasıdır. 3. kapta tamam oksijen miktarı daha fazla çıkıyor ama substrat yüzeyiyle oynamamışlar ki. Substrat H2O2. Burada karaciğeri ezince karaciğerdeki katalaz enzimi daha fazla çıkabilmiş. Anladık mı mantığını? Bunun haricinde son durumu da sorabilirdim. Diyebilirdim ki Tepkimeler tamamlandıktan sonra bitti her şey. Üçüncü kapta çıkan oksijen miktarı birinci kapta çıkandan daha fazladır. Hayır. Sadece burada ezilmiş karaciğerin olduğu yapıda enzimler daha kolay çıkabildiği için tepkime daha hızlı gerçekleşiyor. Yoksa hepsinde eşit miktarda H2O2 var. Hepsinde eşit miktarda oksijen gazı oluşacak. Birinde daha hızlı, birinde daha yavaş olacak. Birinde daha hızlı olmasının sebebi substrat yüzeyi değil. Unutmuyorsun, karıştırmıyorsun. Diğer öncüllü sorular için uyarmış olayım gençler. Buradan devam edeyim enzimlerin kullanım alanlarına. Böyle olmazsa olmazımız, olmazsa olmazımız deyip duruyorum ya. Kullanım alanlarını görünce neden olmazsa olmazımız biraz daha netleşecek kafamızda. Peynir, ekmek üretiminde tabii ki bazı gıda ürünlerinde canlılar görev yapıyor. Bu canlıların enzimleri olmasaydı o istediğimiz ürünü elde edebilmemiz mümkün değildi. Et ürünlerinin işlenmesinde, alkollü içeceklerin üretiminde mesela etil alkol fermentasyonu yapan bakteriler var. Teşhis ve tedavi amaçlı tıpta, ilaç üretiminde, deterjan endüstrisinde, bazen reklamlarda duyuyoruz. Bilmem ne deterjanımızda aktif enzim teknolojisi şurada, o yüzden lekelerin üstüne böyle böyle etki eder diyor. Deri yumuşatılmasında, kağıt ve boya sanayinde, biyoyakıt endüstrisinde, inorganik ve organik atıkların yok edilmesinde tabii ki enzimler görev yapacak. Hemen sorumuza da bakıyorum. Enzimler günümüzde alanlarından hangilerinde kullanılmaktadır? Bu sorunun kullanılmamaktadırı yok zaten. Cevap E. Ne verse canlılar her sektörde kullanıldığına göre, bu canlılardan elde edilen ürünlerde enzimler görev yapacağına göre tabii ki cevap E seçeneği olacaktır. Hatta hangisi kullanılamaz gibi bir şey de soramam. Her yerde enzim kullanılır. Gıda sektörü, deterjan, tekstil, ilaç, kozmetik ne yazarsan tutacak. O yüzden de cevabımız E seçeneği oldu. Hemen bir tane soruyla devam ediyorum yine. Yukarıda verilen grafikte X faktörüne bağlı olarak bir tepkimenin hızı gösterilmiş. Şimdi verilenlerden hangileri olabilir diyor. Sıcaklık olabilir mi? Olabilir. Çünkü optimum sıcaklık diye bir şey var. Optimum sıcaklığın altı da olumsuz, üstü de olumsuz olur. O zaman bunu alırım. Substrat yüzeyini alamam çünkü substrat yüzeyi arttıkça tepkime hızı artar. O yüzden bu gitti. pH'ı da alabilirim. Optimum pH var. Altı da olumsuz, üstü de olumsuzdu. Su miktarını da alamam gençler. Belli bir değerin altındayken zaten enzim çalışmıyor. Sonra su miktarı arttı mı tepkime hızı artıyor. Bir yerden sonra da sabitleniyor. Çok su var diye enzimlerin çalışması durmaz. O yüzden de cevabımız 1 ve 3 yani C seçeneği oldu.
Bir tane daha soruya bakayım. Enzimatik bir reaksiyonun hızını etkileyen faktörlerle ilgili aşağıda verilen grafiklerden hangisi çizilemez? pH için ne dedim? Optimumu var. Altı da olumsuz, üstü de olumsuz tabii ki yazdım. Sıcaklık için ne dedim? Altı da olumsuz, üstü de olumsuz tabii ki çizebildim. Tepkime hızını inhibitörler ya yavaşlatıyorlardı ya durduruyorlardı. İnhibitör madde miktarının artması tepkime hızını tabii ki yavaşlatır diyebilirim. Su %15'in altındayken tepkime gerçekleşmiyor. Sonra artıyor ve sabit gidiyordu. Bunu da yaptım. Substrat yüzeyinde ise şöyle bir grafik çizmesi lazımdı. Substrat yüzeyi arttıkça tepkime hızı artar, unutmuyorsun. Böylelikle dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum gençler. Güzel yorumlarınız için de hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Okudukça ben de mutlu oluyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.